Süleyman Doğan. Daha senden gayrı gayrı aşık mı yoktur? Daha senden gayrı aşık mı yoktur? Nedir bu telaşın? Vay deli gönül, oy deli gönül. Hele düşün devrin Adem'den beri, kimler geldi geçti say deli gönül. Gördüm iki kişi kişi mezar işiyor. Gördüm iki kişi mezar işiyor. Gam kasvet almış boydan aşıyor, boydan aşıyor. Çok yaşayan yüze yüze kadar yaşıyor. Topraklar başına vay deli gönül.